I've been in a rut, ducked off for the sun. Pull my gun with my black gold gums. I'm no fun, I'm no fun. Blood run, marathons down my chest. I'm a man.
Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün şöyle güzelinden bir turtle'a inişimizi yaptık. Arkadaşlar şöyle ee, nasıl diyebilirim, dur A K M A K buldum. Oğlum diyeceğimi unuttum lan. Neyse artık videoların ortalarında aklıma gelirse söylerim arkadaşlar. U M P ve A K'miz var, güzelinden güzel iki silah. Tamam abi, buradan bir silah çıkacağız. Tamam kanka, önümde adam varken seni gördüm ben. Seni gördüm. Kimsin sen? Sen Osman, ay Osman. Osman'ıma nasıl yaparım ben bunu? Ulan hangi, kimin takımında lan bu? Gel buradasın sen. Gel gel gel, kaçma gel. Kanka, kanka F P S'im düştü biliyorsun değil mi? Fırsatçısın, gel buraya. Hayır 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 hayır. Dur dur. Sakin ol. Sakin ol kanka. Açısını kapattım abi, adamın açısını kapattığım için şu an rahatım. Şöyle seni finishleyeceğim Osman'ım, çok kusura bakma. En azından biriniz eksiğisin. <laughs> Ölürsem bile arkadaşlar giderek birisini eksi yedirteceğim. Şöyle gid-, aa, üçler yelek bunları alayım. Oh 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 yarasın. Şöyle çatıya doğru çıkalım abi. beş bandaja bir enerji içeceğime. Abi bizi buradan sağ çıkar mıyız arkadaşlar? Ne diyorsunuz? S on iki bulmazlarsa bence sağ çıkarız abi. S on iki bulan olmazsa sağ çıkarız. Dur botu vurmayacağım. yerimi ifşa etmeme gerek yok. Gerek yok. Konuşamadım abi şöyle hızlı konuşunca. İnsan konuşamıyor. Abi sonunda gerçekten onu evden atlamayı başardığına inanamıyorum. Ya hayır. Abi açımdan çıktı. Benim ona yaptığımı bana yaptı ya. Dur seni aldım. Senin arkadaşını aldım. Öldün aga. Aa, tamam. Kanka arkadaşın öldü, ne yapacaksın? Aa, üstüne bot geldi. Şunu ben alayım baba. Bak o da bota sıkıyor. Bak bak. Bak onu bitirirsen var ya. Aferin lan. Neredesin kanka sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka sen? Biri daha geliyor. Başka ekip. Burada kaç ekip var arkadaşım? İki ekip mi var ya? Ekipten ekip arkadaşlar. Ekipten ekibe adam vuruyoruz hadi. Mermi kıtlığı çekiyoruz. O adam gelmeyecek. Ben geleceğim sana. Bekle. Bekle. Dur. Zıplayamadım. Çaktırmayın lan, orayı görmediniz. Gel. Face to face. Gel. Gel. Hadi. Hadi. Bir dakika. Şu, seni de gördüm. Abi genelde şu oluyor hani arkadaşını vuruyorsunuz tamam mı bir adamın, sonra bir yerden diğeri, aha oha, birini vurursunuz diğer arkadaş da her an bir yerden çıkıyor ya arkadaşlar. O yüzden genellikle arkadan çıktığı için arkaya baktım. Bir dakika, sen ne yapıyorsun burada, sen ne yapıyorsun? Niye yarım saat oradasın, niye raşlamıyorsun ha? Kakat Hink. Abi ki, yabancılar çok farklı nick koyuyor. Araplar veya neyse, Arap mı artık yabancı mı orasını bilmiyorum arkadaşlar ama onlar da bizimkilerine öyle diyorlar mıdır lan? Aa bu nasıl nick lan? Oha falan diyorlar mıdır? Oha demiyoruz da olsun. Gene bazen nickleri çok saçma.
Şöyle harbi yemin ediyorum geldim. Bak bak o pick show yapacaktım. Sen gel öldün abi sen. Sen yani gerçek adam bu arada arkadaşlar o. Bir dakika. O gerçek adam ama gerçekten nasıl ölmediğini hala şu an şaşırmış durumdayım. Neyse sonuçta burası light oynuyoruz değil mi? Bunun arkadaşları var ya, yastan geldiniz siz. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Dur. Dur. Ulan. Ulan nasıl çıktın sen benim açımdan? Dur. Aa arkadaşım biri A F K, seni de aldım. Çok güzel. Arkadaşım biri interneti çekmiyor herhalde ve internete gitmiş olabilir. Şu ne, sen kimsin? Sen botsun, sen değilsin. Sen misin? Ya kral kundan. Kanka orada durulur mu hala? Manyak mısın? Neyse botçuğumuzu da vurduk. Bak bir bot daha beni çağırıyor. Abi mermi kıtlığı şu an çekiyoruz. Az önce Turtle'la mermi kıtlığı çıkıyoruz dedim ama gerçekten şu anda harbi harbi kıtlık çekiyoruz. Nasıl bir kıtlık, kıtlıktır arkadaşım bu. Abi konuşamıyorum bazen böyle. Kanka dur, seni tam vurmam lazım. dokuz mermi ölürsün ha. Oha! dokuz mermi ölmedi abi. dokuz mermi ölmedi adam. Tamam şaşırmamam lazım ama olsun yani arkadaşlar. üç tane headshot attık. Ayıp günahtır ya. Bu arada buggy geldi, sesini duymuşsunuzdur herhalde. Ben duydum. Siz de duyduğunuzu düşünüyorum yani şahsen. Yettim kanka, yettim, onları tutmadan geldim. Veya tutabilirsin. Aa ne bu, yetim mi abi? Bu yetim mi? Bunu niye tutmuyorsun? Yazık günah değil mi abi? Neyse bitireyim ben bunu bari. Zaten bir canı kalmış. Ulan ayıp günahtır ya, insan onu tutar. Ben olsam Inco'yu A F K'yı tutardım. Yem yapardım onu. Bak bak. Sen kimsin? Sen, sen tutulan çocuklardansın bak. İki mermi yediğine göre. Şöyle boost'u basacağım, o adamla Sumon ya içinde ya arka tarafında abi. Mantıken eğer oynamayı biliyorsa Summon'un arka tarafındadır diye düşünüyorum. Sen de eksiye kanka. Tamam şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Kain bombası bak. Bekle, birini attım. Diğerini biraz daha arkaya atıyorum. Tamam izle bak. Patlayacak. Güm. Oturmadı. Bombalar niye patlamıyor lan? Ay bu kim? Ben bu, benim attığım bomba olamaz bu. Bombalar patladı mı? Patladıysa ya bir sağırlık geçirdim ya da bir körlük geçirdim. Bir şeyler orada oldu ama neyse abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi arkasındaki botu vurdu bu arada. Kendini ele verdin kanka, haberin olsun. Gel. Alayım seni, alayım. Oy güzel güzel. Tamam. Adam Sumo'nun en arka tarafında yerde yatmış büyük olasılıkla. Bu adam az da olsa biliyormuş arkadaşlar oynamayı. Sıkıntı büyük. Abi Allah aşkına koş koş. Aa şunu takalım lan, skobumuz varmış. Açıl lan. Şöyle şunu üç x'e çekelim, tamam. Arkadaşlar altı x atıyorum ben, üç x atmıyorum lütfen, yanlış anlaşılma olmasın. altı x atıyorum, üç yok.
Az önce buradan bir tane adam geldi. Bot vurdu ve şu an kayıp. Gördüm. Gördüm kanka seni. Gerçekten gördüm. Gel. Seni ezeceğim. Oğlum son gaz ezebilir miyim lan? Allah! Allah! Ya hep son saniye ses kasıyorsunuz ya. Abi son saniyeye kadar ses kasmıyorlar. Son saniye ses kasıyorlar. Güzelim şey gidiyor. Ezme faslı geçiyor. Ayıp günah değil mi kanka? Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Neyse sıkıntı yok. Gidelim abi. Vallahi hiç uğraşmayalım ya. Şöyle hızlı hızlı alana doğru girelim. Alanda değiliz zaten. Bak. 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 Yaptığına bak. Sen şaka yapıyor olmalısın ya. Abi orada az önce açıktayken niye sıkmadın kanka bana? Açım mı yoktu acaba? Veya yeni mi geldin buraya? Ne yapıyorsun, amacın ne? Ben rushladım abi, seni de vuracağım. Abi on üç kişi var. Şöyle kill alma olasılığımız derken on üç kişi varken on ikiye düştü. Geçmiş olsun abi. Neyse abi buradan bence biz bu maç güzel bir kill çıkartırız ya. Daha adam var bir sürü, bunları biz buluruz. Bir dakika, ne yapıyorsun kanka? Ben sana dedim mi arkadaşını lootlayabilirsin ha?
Enemy down.
Abi ne yapıyor bunlar ya? Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşına yardım etmiyor. Ölmesini pusuda beklemiş. Böyle takım arkadaşlarınız yorumlara etiketleyebilir. <laughs> YouTube'dayız. <laughs> Etiketleyemezsiniz ama isimlerini yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gidelim ya valla. Burada kimse kalmadı herhalde. Kaldı on kişi abi. Abi school. En iyi yer school şu an alana göre. Fakat school'u almışlar yani. Çatıda adam var, o yüzden ön tarafında duracağım. Ya direkt benim açıma girsin diye. Çok kötü yerde durdum ya. Kanka seni alır mıyım ben? Abi hayır, dur dur kanka çok iyi. Ya. Abi tam sıkacağım zaman gerilemesi var ya. O öyle durumlar beni sinir ediyor. Kanka araba geldi bu arada. Gidiyor. Alır mıyım? Alamam. Ama iyi hasar verdim, arabaya verdim en azından. Ananı avradını. Hayır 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 hayır. Abi yapma bak. O kadar kilim var, tamam mı? Video herap harap herap mı ne harap mı ne o? Diyemedim. Neydi abi o? Video çöp olmayacak, tamam ben öyle diyeyim. Abi arkadan da sıkıyorlar, benim girmem lazım. Ananı. Dur. Hayır abi ölmeyeceğim. Sana bugün ölmeyeceğim. Oy ananı avradını. Kanka manyak. Kanka oy be, abi bir şey diyeyim mi? Al sana mükemmel başlık ya. Oyun tarihinin en iyi anı abi. Bak mükemmel başlık. Abi var mı böyle başlık ya? Bak bak başlığımız çıktı ya. Video başlığı çıktı abi. Yarım saat aramak zorunda değilim. Bak bak görüyor musun? Beni kendisi bu çatıya yolladı. Beni arıyor şu an. İki kişi arıyorlar beni. <laughs> Ne? Abi o neydi ya? Abi video çöp olacak diye çok korktum bana. Üç tane R P G yiyip ölmedik. Gel buraya gel.
Gel kanka seni. Evet arkadaşlar, bugün light oynuyoruz. <laughs> O yüzden şaşırmıyoruz. Bir dakika. Adam mı var? Adam mı geliyor? Ne oluyor? Aynen abi, adam var. Gördüm orada. Kısık gözlerimle baktım böyle. Kanka seni finishleyeyim ben böyle. Tamam, güzel. Arkadaşlar orada video seslendirmelerinde gelişiyor muyum yani? Nasılım ya? İyi miyim? Ben çok iyi değilim hala öyle. Yani video seslendirmelerim arkadaşlar, konuşmalarım yani, onu diyorum. Neyse abi sen alırsam. Abi neyiz ya? Üf. Of, oyuncu muyuz ya biz? Abi şuradan şuraya nasıl sprey... Aa, dur. <laughs> Dur. Dur. Gel. <laughs> Oğlum mermi ataydım ya ayıp nezaketen. Ayıp değil mi kanka, bir mermi attıraydın kendine. Abi üstüne atlarım ama bak tam üstüne atlayacağım pozisyonum var ama R P G'sinin olmadığını nereden bileyim ben? Mermisinin bittiğini nereden bileyim ben? Nasıl güveneyim? Baba bak gidiyor, arkadaşını kurtaracak. Gidemem. Gitti. Geçmiş olsun. Diğeri de geçmesin bari ya. İkincisine geçmesine izin vermeyelim. Bakalım. İkincisi geçecek mi abi? Bekliyorum şu an kanka. Senin de... Aa yo burada. Kanka sen ne yapıyorsun? Harbi sen ne yapıyorsun? Bir dakika. Ne yapıyor abi bu? Duvardan duvarı del... Allah ne oldu lan öyle? Duvarı delmeye çalışıyor. Ne yapıyor? O ne abi? O ne öyle? Neyse dur bakalım anlarız. Aa alan geliyor bu arada. Güzel olsun. Aa çıkacak. Ya ben bunu başta görsem ben bunu naklardım bu arada. Gerçek anlamda. Kanka seni gör... Bak. Abi bunlar ölümsüzün kitabını bulmuş insanlar ya. Bunlara var ya dokunan çarpılır. Abi hepsi gidiyor. Hepsi school'dan. Allah dur. Düştüm sandım lan bir an. Şöyle tamam. Çıktık mı çıktık güzel. Hepsi school'dan ayrılıyor abi bunların. Tamam, bu adam beni gördü zaten. Diğer arkadaşını naklayacağım herhalde. Abi anca böyle çıkacaksın değil mi meydana? Al. Al. Arkadaşını naklıyorum tamam mı? Al. Nakladım. Ya hayır. Arkalandı. Ya önümde ekip var tamam mı? Önümdeki adamlar vurdu. Kanka benim killimdi o bu arada. Oğlum yedim lan sizi. Bekleyin lan bekleyin. Geliyorum bekleyin. Eceliniz olacağım oğlum bekleyin. Bekleyin lan. Ah sen kimsin lan? Çiğma. Abi nedir bu arkadaşlar? Geldim kanka. O bayım o kardeşim, ben iki elleyebilir miyim? İki sürebilir miyim onu ben? Çok teşekkür ediyorum. Bak abi bak bak. Genelde böyle ufak çaplı soygunlar yapmayız ama. Allah kaç. Kaç. Bas bas bas. Ay, o mis kral. Aa orman. Gel. Aa nasıl? Son anda nasıl kurtulursun ya sen? Ha? Abi şu an tamam. Oy oyun kastı bir an. Tamam şöyle kanka seni gördüm direkt zaten. Seni finishleyeceğim ama bir dakika. Neredesin lan?
Aa, aa buradaymış, tamam. Abi bir anda göremedim çimlerden dolayı ya. Bir dakika, seni aldım aldım. Aldım abi, yok yok hayır. Oy, kör oldum sonunda. Abi sonlarda kör oldum. Hiç yapmayın arkadaşlar. Hiç linç atmayın. Niye bunun canı az? Tamam, seni de aldım. Aldım mı? Alamadım. Tamam abi, alamayacağım herhalde. Drop arkası tutacak onu. Ben de üstlerine doğru oynamayacağım ya. Yok abi, üstlerine doğru niye oynayayım ki? S on ikisi vardı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Daha az önce geçti fight ama olsun. Kanka gelin bana. Gel şöyle. O kim o kim o? Baygın mı? O bence de baygın yani. Geldin kanka. Geldin, öldün kanka. Çok güzel bir win aldık abi. yirmi iki kill arkadaşlar. Çok müthiş bir maç geçti benim için, en azından güzeldi yani. Ya inşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olun arkadaşlar. Like atın.